Bakalım bu perdeler kimin kısmeti, kime gidecek? Adasu'nun odasında değişiklik yapıyorum. Perdelerini çıkarttım ve yeni perde yaptırdım. Hadi gelin öncelikle camlarını silerek Adanın odasını güzel bir temizleyelim. Son zamanlarda herkesin şu merakla yaptırdığı jaluzi perdeden yaptırdım. Acaba nasıl oldu? Yoksa jaluzi perde pişmanlık mı? Hadi gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar, perdeyi yaptırdığım hemen ikinci gün pişman oldum. Acaba neden? Gelin anlatıyorum. Bir perde bu kadar pahalı olabilir mi? Bana göre pahalı arkadaşlar. Pişmanlığımın tek sebebi de bu. Yoksa çok şık duruyor. Bence bu odanın perdesi tam da buymuş. Bundan sonra perdeleri sök, makineye at, yıka derdi yok. Ondan kurtuldum. Sadece nemli bezle siliyorsunuz, geçiyorsunuz mis gibi. Kesin benim takipçilerimin evinde de vardır. Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazar mısınız? Sizinle konuşurken de temizlik bitti. Odanın son hali nasıl olmuş? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Öncesi mi, sonrası mı?